Merhaba arkadaşlar. Çirkin ördek yavrularında çok fazla tarif isteyen arkadaşlarım oldu. Onlar için tarif videosu hazırlamaya karar verdim. Sarı bir çirkin ördek yavrusu örelim diyorum. Gövde için sarı, ayaklar ve ağız kenarı için turuncu, gözler için de beyaz kullanacağız. Kodlarını açıklamaya bırakırım. O zaman başlayalım. Gövde ile başlamak istiyorum. Sihirli halka yaparak gövdeye başlayalım. Sihirli halkanın içine altı sık iğne dolduracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Önce şu kısımdan çekiyorum. Şuradaki çıkıntı ip düzelsin diye. Bakın. Daha sonra ipliğinden çekiyorum. Sihirli halkamızı ilmek kaydırma ile kapatalım. Sihirli halka tamam. İkinci sıraya geçelim. İkinci sıraya geçmeden ilmek belirleyici koyuyoruz. Bu herhangi bir ip olabilir. Bu sırada bütün ilmekleri çift öreceğiz. on iki tane sık iğnemiz olacak. Her ilmeğe iki kez sık iğne yapıyorum. altı ilmeğimiz vardı. on iki sık iğnemiz olacak. İkinci sıranın sonunda. İkinci sıramız bitti. İkinci sıra sonunda on iki tane sık iğnemiz var. Üçüncü sıraya geçiyoruz. İlk sık iğneye bir tane sık iğne örüyorum. İlk ilmeğe bir sık iğne. İkinci ilmeğe çift batıyorum. Bütün sırayı bir tek sık iğne, bir çift sık iğne olarak bitireceğiz. Tekrar sıradaki ilmeğe tek battım. Bir sonrakine iki tane sık iğne yapıyorum. Bu sıra sonunda on sekiz tane sık iğnemiz oluşacak. Evet, üçüncü sıramız da bitti. on sekiz sık iğnemiz var. Üçüncü sırada on sekiz sık iğnemiz vardı. Dördüncü sıraya geçiyorum. İlmek belirleme ipliğini ön tarafa doğru aldım.
Bir tek batıyorum. Sıradaki ilmeğe çift batıyorum. Bundan sonra iki tane tek batıyorum. iki ilmeğe birer tane sık iğne yapıyorum. Üçüncü ilmeğe bir artırma yapıyorum. Yani iki tane sık iğne yapıyorum. Yine aynı işlemi uyguluyorum. Bir tek, ikinci tek sık iğne. Şimdi artırma sık iğne yapıyorum. Sıra sonunda bir tane tek sık iğnemiz kalacak. Bunu neden yapıyorum? Bütün sırayı iki tek bir artırma yaptığım zaman örgü belirli bir düzende artmış oluyor ve köşeler oluşmuş oluyor. Ben bu köşeleri istemiyorum. O yüzden çift sık iğnelerdeki artırmaları genelde bölerim. Bakın şu ana kadar en başta bir tek bir artırma yaptım. Daha sonra iki tek bir artırma yaptım. Bunu beş kez uyguladım. Sonuncusunda tek bir tane sık iğne kaldı. Onu tek olarak artırma yapmadan örüyorum. Bu sırada yirmi dört sık iğnem oluştu. Son artırma sırası. Bu sıra sonunda otuz tane sık iğnemiz olacak. üç tane artırma yapmadan örüyorum. üç sık iğne. Dördüncüsünde artırma yapıyorum. Bu işlemi altı kez uygulayacağım. bir, iki, üç, üç artırma yapmadım. Dördüncüsü artırma. Şu an katından aldım. Şu an on tane sık iğnem oldu. İki kez artırma yapmış oldum. bir, iki, üç, dört, beş. üç artırma yapmadan bir tane artırma yaparak örüyorum. Bu sıra sonunda otuz tane sık iğnemiz var. Artırma sıram bitti arkadaşlar. Elimde otuz sık iğnem var. otuz sık iğneyi dört sıra boyunca artırma azaltma yapmadan örmeye devam edeceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz. Bir sıra ördüm. üç sıra daha öreceğim. Toplamda dört sıra, dört sıra otuz sık iğne örmüş olacağım. Ben örüp geliyorum. dört sıra otuz sık iğne ördüm arkadaşlar. Hiç azaltma ve artırma yapmadım. Bu sırada azaltma yapacağız. üç sık iğne örüyoruz. Bir tane azaltma yapıyoruz. bir, iki, üç azaltmalar. Bakın sadece ön lobundan alıyorum, dış lobundan. Birer katını alıyorum iki ilmeğin. Tığımın başına iplik alıp geçiriyorum. Tekrar iplik alıp geçiriyorum. Tekrar üç tane sık iğne, iki, üç ve bir azaltma. Bütün sırayı böyle öreceğim. üç tek sık iğne örüyorum. Bir tane azaltma yapıyorum. Sıra sonuna örüp geliyorum. Azaltmalarımı yaptım. Bu sıra sonunda yirmi dört tane sık iğnem oluştu. yirmi dört sık iğneyi iki sıra hiç azaltma artırma yapmadan örüyorum. Azaltma artırma yapmıyorum. yirmi dört sık iğneyi iki sıra örüyorum arkadaşlar.
Bitirip geliyorum. iki sıra yirmi dört sık iğneyi ördüm. Artırma ve azaltma yapmadım. Bu sırada tekrar azaltma yapacağız. Bir sık iğne örüyorum. Bir azaltma yapıyorum. Bundan sonra tam beş kez iki sık iğne örüp bir azaltma yapıyorum arkadaşlar. iki sık iğne, bir azaltma. Bu birincisiydi. bir, iki sık iğne ördüm. Şimdi azaltmayı yapacağım. İkinci azaltmayı yaptım. bir, iki sık iğne ördüm. Üçüncü azaltmayı yapıyorum. Evet, üç azaltma yaptık. Tekrar iki sık iğne örüyorum. Bir azaltma yapıyorum. dört azaltma yaptım. bir, iki, iki sık iğne ördüm. Son azaltmamı yapıyorum. beş. Başta da bir tane azaltma yapmıştım. altı azaltma oldu. Burada tek bir tane sık iğne kaldı. Onu da örüyorum. Şu an bu sırada on sekiz sık iğnem var. on sekiz sık iğneyi hiç artırma azaltma yapmadan bir sıra örüp geliyorum. on sekiz sık iğneyi hiç artırma azaltma yapmadan bir sıra ördüm. Bu sırada içine elyaf doldurabilirsiniz. Daha rahat olur doldurma işleminiz. İsterseniz on ikiye indirince de doldurabilirsiniz tabi. Evet, şöyle ilmeklere çok yaklaşmasın elyaflarınız ki örgünüzü rahat örebilin. Daha sonra biraz da ekleme yaparız. Bu sırada tekrar azaltma yapacağım. Şu sıra belirleme ipliğimi alayım. Bir sık iğne öreceğim. Bir azaltacağım. Bu işlemi altı kez uygulayacağız. Bir sık iğne katından aldım. Bir sık iğne, bir azalt. Tekrar bir sık iğne, Bir azalt. üç kere azaltma yaptım. Bir sık iğne, bir azalt, dört oldu. Bir sık iğne, bir azalt ve son azaltma işlemim, bir sık iğne ördüm. Bir azalttım. Bu sırada on iki sık iğnem var. on iki sık iğneyi de yine bir sıra azaltma artırma yapmadan örüyorum. Bitirip geleyim. Bir sıra on iki sık iğneyi hiç artırma azaltma yapmadan ördüm. Şimdi azaltma sırasındayız. Bütün ilmeklerde azaltma işlemi uyguluyorum. altı kez azaltıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sık iğneye düşürdük. Bundan sonra iki sıra altı sık iğne örüyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tanesini ördüm. Bir sıra daha hiç artırma azaltma yapmadan altı sık iğne olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, ördeğimizin gövdesi bitti. Diğer parçaları için sonraki videolarımda görüşmek üzere.